Gösterge paneline erişmek için ekranın sağ üst köşesinde bulunan 3 noktaya tıklanır. Ardından bizi karşılayan ana modüller içerisinden gösterge paneli seçilir. Gösterge paneli beklenen gelir, açık siparişler ve kapalı siparişler olmak üzere toplam 3 farklı ana kavramla bizi karşılamaktadır. Beklenen gelir, açık ve kapalı siparişlerin Türk lirası cinsinden toplamıdır. Açık siparişler henüz ödemesini tamamlamamış olan siparişleri temsil etmektedir. Kapalı siparişler ise tahsilat işlemlerini tamamlamış olan siparişlerdir. Gösterge paneli aynı zamanda mevcut vardiyada bulunan toplam personel sayısını, bu vardiyada gerçekleşen tehlikeli operasyonların sayısını, toplam masa yoğunluğunu ve eğer var ise sağlanmış olan toplam teslimat sayısını göstermektedir. Aynı zamanda ekranın sol üst köşesinde bulunan 3 çizgiye tıklayarak Smart Kontrol içerisine eklemiş olduğumuz toplam restoranların yekününü görüntüleyebiliriz. Eğer Smart Kontrol'ün içerisinde sadece bir restoran ekli ise üst tarafta bulunan yekün kaybolacaktır. İki ya da daha fazla restoranın Smart Kontrol içerisinde ekli olmasından dolayı beklenen gelir, açık siparişler, kapalı siparişler, toplam restoran masa yoğunluğu, aktif vardiyadaki garson sayısı ve toplam hizmet edilen müşteri sayısı şeklinde yekünleri görüntüleyebiliriz. Aynı zamanda ekranda bulunan herhangi bir veriye tıklamamız durumunda kolayca diğer modüllere geçiş sağlayabiliriz.